Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yazmamın içerisinde böyle iri güller olan bir yazma hanımlar. İplerim altın başak, mor rengim otuz altı numara, pembe rengim üç yüz otuz sekiz numara, yeşil rengim var dört yüz otuz dört numara. Modelim şahane bir model hanımlar, yepyeni bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Yazmama zürafasını yeşil renkle yaptım hanımlar. İpimi de ekledim böyle. Başlangıçta buraya üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafa yaptım. Zürafamın baştaki zürafamı boş bırakıp bu ortadaki zürafaya batıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batarak buraya bir köprü oluşturuyorum. Baştaki zürafama tekrar geriye dönüyorum. İpimi buraya iki kat ayarlamış oldum. Buradaki yuvaya batarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Buraya yeşil yaprak hazırlıyorum hanımlar. Aynı zürafanın içine batarak tekrar zürafa yapıyorum. Bu sırada bir tane artırmış oluyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Artırmam kenar baştan ve sonlardan tekrar zürafanın içerisine aynı zürafaya batarak artırma yapıyorum hanımlar.
iki olan zürafam üç oldu. Tekrar başa alıyorum. İpimi düzgün bir şekilde ayarlayıp sıkı bir düğüm atıyorum. Aynı zürafaya batarak tekrar aynı işlemi yapıyorum. Zürafalara batarak devam ediyorum. Baştaki zürafaya batıyorum. Tekrar aynı zürafanın içerisine batıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya pırpır yapıyorum. Köşeye bir tane pırpır yapıyorum küçük olacak şekilde. Zürafa yaparak devam ediyorum. üç tane zürafam kaldı. Bir tane zürafa eksilttim. Baştaki zürafayı ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak bu kenara pırpır yapıyorum. Zürafaların içerisine batarak bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum.
Bir tane zürafam kaldı. İçerisine batarak zürafa yapıyorum. Bir kalan zürafamın içerisine ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak buraya bir tane tepeye pırpır yapıyorum. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. Bir alttaki gözlemeye batıyorum. Bir alttaki gözlemeye batıyorum. Yuvanın içine kadar iniyorum. Yaprağımı buraya hazırlamış oldum hanımlar. Yuvanın içine batarak pırpır yapıyorum. Orta büyüklükte. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. İpimi iki defa doladım. Buraya çiçek yapacağım için tekrar aynı boşluğa batarak bu tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Çiçeğimin yuvasını oluşturdum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Yaprağımı, dalımı hazırlamış oldum. Yandaki zürafaya batarak iniyorum. İnişte bu dipteki zürafaya batıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine bakın battım. Buraya dört tane boş zürafa yapıyorum.
İki tane de pırpırlı kaya yapıyorum. Kayam için iki tane zürafa yapıyorum pırpırlı kaya hazırlamak için. Bir, iki. İkinci zürafaya ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bir kalan zürafamın içerisine geriye dönerek bir düğüm attım. Aynı zürafaya batarak pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Düzgün, düzgün bir şekilde ayarladım, ipimi indirdim hanımlar. Tekrar kaya hazırlıyorum. Ben böyle yapraklarımı, kayalarımı hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeğine başlıyorum. Buradaki pırpırın içerisine bir düğüm atarak başlıyorum. Pırpırın içerisine iki tane zürafa yapıyorum. Modeli yaptıkça köşeye doğru kayıyor hanımlar. Kenara da çekebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yaptıkça kayıyor, dengesini sağlıyor. Ben buraya iki tane zürafamı yaptım. Bu aradaki uzattığım ipimi kesmiyorum. Baştaki zürafaya batarak bir düğüm atıyorum.
Aynı zürafanın içine batarak zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki olan zürafam bu sırada üç oluyor. Başlarda ve sonlarda aynı zürafanın içine tekrar batarak zürafa yapıyorum. Artırmış oluyorum hanımlar. üç tane oldu iki olan zürafam. İpimi tekrar başa alarak bir düğüm atıyorum. Bir düğüm attım. Artırıyorum tekrar başlarda ve sonlarda. Tekrar zürafanın içerisine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu sırada dört tane zürafam oluyor. iki, üç, dört. Dördüncü zürafamı yapıyorum. İpimi tekrar başa alarak bir düğüm atıyorum. Bu sırada zürafa sayısı beşe yükseliyor hanımlar. iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa yaptım. Çiçeğimin kanadının bir tanesini tamamlamış oldum. Buradaki yuvanın içine iniyorum. İpimi düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Buradaki fazlalık ipimi de kesiyorum. Yuvanın içine batarak iki tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alarak bir düğüm atıyorum.
Bu sırada üç tane zürafam oluyor. Gülümün kanatlarını tamamlayayım hanımlar. üç tane olacak. Çiçeklerimi yaptım hanımlar. Şimdi küçük bir ayrıntıları kaldı. Pırpırlı kayamın buradaki indirdiğim ipimin boşluğuna bir düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Birini bırakıyorum, diğerine geçiş yapıyorum. İpimi temizliyorum, burada kesiyorum dibinden. İkisini de pembeyle yapayım hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Keyifle yaptığım bir model. Modelim çok gösterişli oldu hanımlar. Modelimi bir de arka yüzünden göstereyim, soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın içerisinde güllerini açayım hanımlar. Gülleriyle de çok uyumlu oldu. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım bu sıklıkta iki yüz seksen T L'lerde başlardım hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.